Bizim köylere geri dönmemiz için aslında köy enstitüleri sistemine yeniden bir dönüş yapmamız gerekiyor ve köy enstitülerini yeniden modern haliyle hayata geçirmemiz için önce eğitim enstitülerine getirip köy enstitülerinde ders verecek öğretmenlere, onlara önce eğitimi verip ondan sonra bu köy enstitülerinde, en azından hayvancılık ve tarım tarafıyla ilgili söylüyorum, ondan sonra bu köy enstitülerini açıp yavaş yavaş birer birer, belki ilk başta 2 tane 3 tane ile başlayıp ondan sonra köyleri canlandırmaya yeniden dönmemiz gerekiyor. Bir anda 11 tane 20 tane açalım demiyorum ama ana merkezlerde bunları yaparsak o zaman gerçekten köye gitmek için bir sebebi olur. Refah içinde, çok daha uygun fiyatlarda, daha temiz bir ortamda, trafikle her gün boğuşmadan, ay sonuna, ayın ortasında geldiği zaman maaşının bitmediği ve her zaman bahçesinden gıdasını temin edebildiği bir hayat. Eğer birkaç tane de akranı varsa yanında, başka daha ne isteyebilir?